Haftanın siparişlerini hazırlayalım. 1 numarada Shopier mağazamdan gelen 30 adet mini kitap siparişi var. Müşterimin istediği kitapları hazırladım. Konya'ya gidiyor. 2 numarada minyatür dikiz aynası kitaplığı var. Müşterimin istediği renkteki kitaplığını hazırladım, paketledim. Bu da Shopier mağazamdan gelmişti ve İstanbul'a gidiyor. 3 numarada tüpte mini kitaplar var. Müşterim bir de fotoğraf çerçevesi ekletti. İçine eklediğim kitapları da yine müşterim seçmişti. Bunu da güzelce paketledim. Hatay'a gidiyor. 4 numarada başka bir müşterimin tüpte kitaplar siparişi var. Yine istenen kitapları hazırladım. Üst kısmına çiçek saksısını ekledim. Bu da Shopier mağazamdan gelmişti ve İstanbul'a gidiyor. Shopier mağaza linkime profilimden ulaşabilirsiniz. 5 numarada Etsy mağazamdan gelen bir sipariş var. Stephen King kitaplarından oluşan bu mini kitaplığı müşterim siyah renkte istemişti. Ben de boyadım, kitaplarını ekledim, paketledim. İsviçre'ye gidiyor. 6 numarada Shopier mağazamdan gelen mini kitaplık siparişi var. Kitaplığı müşterimin istediği renge boyadım. İstediği kitapları hazırladım. Fotoğraf çerçevelerini ekledim, paketledim ve İzmir'e yola çıkıyor. Bu haftanın da yurt içi ve yurt dışı kargolarını yolladım. Güle güle çocuklar, sahibinizi mutlu edin.